Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün görselde 3LD 510 motorun, Lombardini motorun gaz teli takılı kalıyor. Bunu bir deneyelim istersen. Çalıştırıp bakalım. Bunun motordaki ya kırık ya da esnek olmuş. Bunu tamir etmeye çalışacağız. İyi seyirler dilerim. İşte yay geri toplamıyor. Bakın kolay yine geri toplamıyor. Bu yay çalışmıyor. Düzgün çalışmıyor ya. Şimdi bunları sökeceğiz. Ayarını da düzgün yapmamışlar zaten.
Sökebiliriz. İşte gördüğünüz gibi yay kırılmış. Kırıldığı için kendi kendisine gaza basıyor. Bazen toplayabiliyor ama çoğunlukla gaza basıyor. Bunu değiştirdiğim zaman sorun giderilmiş olacak.
İşte bunu takacağız. Şurada altta bir delik var. Buna doğru taktıktan sonra alttaki deliğe hallolmuş olacak. Burada da bir o-ring var. O-ring sağlamsa, yağ kaçırmıyorsa geri takarsınız. Eğer sağlam değil, bu o-ring değiştirdiğiniz zaman buradan yağ kaçırmadı ama burada kaçırmıyor. Evet, buna göre sürdük böyle. Şimdi yağa doğru takacağız. Evet, bu deliğe girmesi gerekiyor. Çok şey yaşlı da diyebilirim. Evet, yayını girdirdik. Oldu yani. Şimdi yaylanıyor baktığınız gibi. Arka taraftan nasılydı? Buraya doğru geliyordu. Ama böyle değil, böyleydi. Hadi bakalım.
Sıkarken bunu da o yan köşeye doğru dayıyoruz, yolluyoruz parmağımızla. Ondan sonra sıkıyoruz. Şöyle takıyoruz. Aynen aynı çizildiği yerde duruyor, çizildiği yerde. Böylece gaz ayar şeyini tamamlamış olduk. Bundan sonra yağ değişimi var. Güzelce şimdi montaj yapacağız. Böyle taktığında azıcık bir yana çevirip yerine takılmasını sağlayacağız.
Şimdi gaz kelebeğini takacağız. Gaz kelebeğini de yuvaya oturmasına dikkat edin, şuradaki yuvaya. Şöyle buranı taktıktan sonra şunu şöyle çevirirsiniz. Şimdi kelebek yerine tam oturması gerekiyor. Tamam, oturdu şu anda. Bunu da sıktık. Diğer son civatayı da takalım. Böylece gaz telini de değiştireceğiz. Gaz teli değil, gaz teli yeni değişmiş zaten. Ama onu da yapamamışlar. Böylece tamamladık. Şimdi gaz yay ne güzel teli geri çeker yay. Çok güzel çeker. Tamam.
Evet arkadaşlar, böylece Lombardini 3ld 510 motorun 12 EP motorun gaz kelebek yayını değiştirdik. Gaz kolu yayını. Gaza bastığım zaman takılı kalıyordu. Evet. Böyle videolar yapmak bayağı bir zahmet, emek gerektiriyor. Bu sebeple kanalıma destek olun ki daha çok kitlelere uğraşalım. Emeğimin boşa kalmasın, boşa geçmesin. Bundan sonraki videolar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.